Ne yazayım? Aman, Se, a, mak numaramı yazdım aşağı. Kaydet <laughs> beni. Evet. Bekliyorum. Tamam. Hadi tamam aşkım. Seni seviyorum. Bazen, hayat et zaten. Ben, bittim, ben, Hiçim... ben de seni çok seviyorum. Tamam. Iyi, görüşürük. <gülüyor> <gülüyor> ah bir çocuğu ya. Ay ne yapıyorsun? Bak yerlerini ya de hadi. Hayır hayır yapma hayır. Lütfen geçme izleyim sen böyle devam eder. Ne oldu? hayır ya utandırıyorsun beni. Sen birazdan çamaşırları da değişirsin. Evet evet. <laughs> Dayı siktir git hastanede sıra bekle ne yapıyorsun burada? Of üstünü başını yok kırayım götüne Ya. Ay dayı ne yapıyorsun? Ay. Ay. Ne oldu? Seni dayı bak hazırlıyorsun beni. Oğlum sen manyak mısın lan? <laughs> manyak <Meryem> dayı. <laughs> ne oluyor? sakat ederim seni. Çok sıkıntılıyım. Evet evet şu an yapıyorum. Nereden anladın? Nereden bildin? O <laughs> büyük kürek gibi ellerine bakıp mı 31 çekeceğim senin? Pete, analiz <laughs> yapma. Orası <Orospor 'un gülüyor> çocuğu. <gülüyor> ben de yaptım ne oldu ha?

Ay selam aleyküm. Ay dayı selam Dayım hemeni göster. Dayım hemeni göster. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Uyuyor mu lan? Uyuyor mu lan? Dayı uyar. Dayı uyar. Günaydın oh. dayı. Günaydın.